Efendim, yılın tasarım sanatçısı ödülü var sırada. Atölyesinde klasikleşmiş hazır sistemlerin yerine tasarımları ve üretimleri tamamen kendine ait olan el yapımı ürünler üreten, başarılı projeleriyle ünü hızla artan MUBU Design kurucusu Muzaffer Buldağ, yılın tasarım sanatçısı ödülünü takdim etmek üzere sahneye davet ediyoruz. Islık bile geldi.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Efendim mikrofonunuz şöyle alalım.
Buyurunuz lütfen. Kayıt altındayız.
Vallahi yalan söylemeyeceğim, heyecanlıyım.
Öyle olur, burada sahneye çıkınca heyecan normaldir, hiç problem yok.
<laughs> Dürüst olacağım. Ya bir de şöyle bir şey var. MUBU benim bir anlık bir hayalimle başlayan çok ufak bir şirketti ve şu anda benim hayalimin çok daha üstünde hızlı bir şekilde ilerliyor. Yani burada olmak gerçekten çok büyük bir gurur. Çok teşekkür ederim hepinize. Çok çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Efendim ödülünüzü takdim ediyoruz. Hayırlı olsun.
Bir foto... Bravo!
Evet.
Tamam, bravo. Sevenleriniz var, sizi bırakmıyorlar maşallah. Tebrik ediyoruz, sağ olun.
Evet, sağ olun. Teşekkürler.